Merhaba çocuklar. Denizde kaç tane balık var? Sayın bakalım. Evet, 2 tane balık var. 2 balık. 2 balık. Ela'nın elindeki balonları sayalım. 1, 2. 2 balon var. 2 balon. 2 balon. Eren'in çiftliğinde birçok hayvan var. Bulun bakalım hangi hayvandan 2 tane var? Bulamadınız mı yoksa? Evet, 2 tane at var. 2 at. 2 at.